Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda elimizde eskiden kalma siyah beyaz fotoğraflar varsa ya da bu siyah beyaz fotoğraflar yıpranmış ise bunları yapay zeka aracılığıyla internet üzerinden online bir şekilde nasıl düzeltebiliriz, bunları göstereceğim. İki tane web sitesinden bahsedeceğim. Bir tanesi siyah beyaz fotoğrafları renklendirme yapıyor ve aynı zamanda onarma yapıyor. Diğeri ise sadece fotoğrafları çözünürlüklerini arttırmak için ve bu fotoğrafların yüzlerde oluşan böyle bozulmalar varsa bunları düzeltmek için işe yarayan bir program. İkisini birlikte kullanacağız. Ben bu ikisini de anlatacağım. Hadi hep birlikte nasıl yapılıyor ona bakalım.
Evet arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim gibi ben bir tane deneme yaptım. Siyah beyaz, yıpranmış, yırtılmış bir tane fotoğraf üzerinde. Soldaki bu fotoğrafın eski hali, bu da işlem yaptıktan sonraki siyah beyaz olan fotoğrafın restorasyon yapılmış yeni hali. Tabii ki %100 bir sonuç vermiyor. Mutlaka onaramadığı, çözemediği, düzgün sonuç elde edemediğimiz yerler var. Bakın burada fotoğrafın üzerindeki yırtık ve üzerindeki bazı çizikler duruyor. Ama genel olarak baktığımız zaman bu yüzdeki, şu gözün üzerindeki çizikler olsun, bayağı başarılı bir sonuç vermiş. Gösterecek olduğum program ikisi de ücretsiz olduğu için tabii çıkan sonuçlar bu şekilde ama bence yine de çok başarılı. Yani mutlaka piyasada daha alternatif, ücretli olan programlar da vardır. Ama ben size bugün ücretsiz en iyi şekilde faydalanabileceğimiz iki tane web sitesinden, programdan bahsedeceğim. Hemen geçelim. İlki zaten Mail.ru'nun programı. İşte şu an Rusça, şöyle Türkçe olarak çevireyim. Şimdi bizden fotoğrafımızı yüklememizi istiyor. Buradan fotoğraf seçe bastım. Ben bir tane klasör oluşturmuştum zaten. Biraz önceki örneği size göstereyim. Önce fotoğraftaki kusurları arıyor. Üzerinde çizik vesaire varsa bunları kaldırıyor. Daha sonra da renklendirme işlemini yaptığından bahsediyor. Bakalım şimdi sonuca. Zaten videonun başında da bunu görmüştük. Burada siyah beyaz hali. Burada renklendirilmiş ama üzerindeki çizikler duruyor bakın gördüğünüz gibi. Ve burada renklendirme işleminden sonra üzerindeki çizikler vesaire bunları kaldırabildiği ölçüde bunları gösteriyor. Burada sağ taraftan indir butonuna basarak artık fotoğrafın düzgün halini indirebiliyoruz. Başka bir fotoğraf düzenle diyor. Bir örnek daha yapalım yine bu web sitesindeyken şu fotoğrafı. Evet, fotoğrafımızın siyah beyaz hali bu şekilde, renklendirilmiş hali. Evet, ilk sitemiz bu şekilde arkadaşlar. Mail.ru'nun kendi servisi şu anda kullanmış olduğumuz tamamen ücretsiz. Herhangi bir limiti bulunmuyor. Siteyi daha çok renklendirme amacıyla kullanabilirsiniz. Ben diğer ikinci siteden bahsedeceğim. Tamamen ücretsiz. Burada Face Restorasyon algoritması diye eski fotoğrafları yapay zeka ile birlikte düzelttiğinden bahsediyor. Burada örnekler var.
Fotoğrafın öncesi ve sonrası, görsel üzerindeki grenlenmeleri vesaire de temizliyor. Küçük olan eldeki fotoğrafları çok daha büyük boyutlara yapısı bozulmadan yapay zeka desteğiyle sizlere büyük çıktılar elde edebileceğiniz halde çıktılar verebiliyor. Yine bakın bir başka örnekte eski bir fotoğraf grenli. Gördüğünüz gibi grenleri alınmış, yüzler netleştirilmiş. Bu şekilde örnekler var. Biz de bir tane burada örnek yapalım. Demo kısmına tıklıyoruz. 1.4 versiyonunu seçiyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi buradaki scale ile, yani fotoğrafın 2 kat büyüklüğünde, 4 kat büyüklüğünde fotoğraflarımızı bozulmadan küçük fotoğrafları büyütmemize de olanak sağlıyor. Fotoğrafın orijinali bu kadar. Gördüğünüz gibi fotoğraf küçük. Sürükleyip buraya bırakıyorum. Fotoğraf boyutu da 4 kat büyüsün istiyorum. Submit butonuna basıyoruz. Şöyle yeni sekmede açayım. Bakın burada fotoğraf oldukça küçük ve netliği anlaşılmıyor. Fotoğrafın istediğimiz kadar büyütebiliyoruz ve yüzler daha net. Bir başka örnek yapalım burada da. Evet, bakın fotoğrafta fark ettiyseniz gözlerde böyle bir puslanma var, bir grenlenme var fotoğrafta. Bunu da büyütsün. Restorasyon işlemi yaptıktan sonraki halini göstersin. Bekliyoruz. Şöyle daha büyük haliyle karşılaştırabilirim diye böyle açıyorum. Şu gözler kısmına, yazılara, fotoğrafa genel olarak bakın. Daha sonra bu da sonraki hali. Yani arasında çok ciddi fark var. Ve bu fotoğrafın gördüğünüz gibi çözünürlüğü de artmış durumda. İkisi arasında çok ciddi fark var. Şu fotoğrafın orijinali çözünürlük olarak ve kalite olarak biraz düşük. Bu da işlendikten sonraki hali. Gördüğünüz gibi yüz çok daha net. Fotoğraf boyutu da büyümüş durumda. 2 kat büyütülmüş halde. Bu dediğim gibi 4 kat, 8 kat gibi daha da büyük hallerde yapılabilir ve bu sayede eski fotoğraflarınızın kalitesini arttırarak, yüzdeki bozulmaları siyah beyazlıklara kaldırarak renkli çıktılar almamızı sağlıyor. Ücretsiz olan iki tane web sitesinden bahsettim. Mutlaka dediğim gibi diğer alternatif ama ücretli ama ücretsiz başka alternatif programlar da vardır. Ben sadece burada Mail.ru'nun bir servisi, bir bu siteden, bir de yine buradaki web sayfasından, ikisinden bahsettim. Bunların linklerini videonun açıklama kısmında ekliyor olacağım. Tıklayıp ulaşabilirsiniz. Umarım sizin de işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulursanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.